Evet arkadaşlar, bugün bunu yapıyoruz. Galiba mavileri dolduruyormuşuz.
Karnını doyur.
Sıfırdan başladım, pardon. Biraz hızlı da olsa iyidir ya. Üf. Hı.
Türk kahvesi içmiyor musun ya? Neden? Sen de Türk kahvesi Yasak.
Hiç. Yok, ben kahve soğutum.
Bunu sen değil.
Biliyorum.
Geliyorum, şey yapacağım. Sana da getireyim mi?
Yok. Tatlı bir şeyin var mı?
Ayıpsın kanka, tatlımız da var. Ela'cığım hadi geç masaya, tatlı vereceğim.
Bir dakika.
Ay sen yabancı değilsin diye rahat rahat konuşuyorum. Çikolata gibi.
Saçmalama, gelirsin, kendi evin burası. Kendi evin gibi.
Bu kim böyle yapacağım? Şey yapsana, balona tak, balonu aldı götürdü ya.
Yok ama
Balonu tak, uçağın balonu.
Onunla uğraşamam Fatoş. Benim kafam başka yerlerde.
Ela kek vereyim mi börekle?
Hı. Yok, kekneli.
Tatlı, tatlı yapmış, çok güzel Leyla.
Kekneli anne.
Kek neyle ablası? Kek mi o? Pasta.
Kek nerede? Pasta pasta.
Çok güzel seversin. Çatal buldun mu?
Al canım. Oldu. Sana bir dilim yeter.
Getir. Al kız.
Hı.
Al.
Şuraya koyabilir misin?
Al.
Börek vermeyeceğim çocuğa.
Börek de vereyim mi?
Yok.
Tamam. Kekini ye. Pastanı.
Ha, tamam. Ben bu mesajını falan sana koyayım.
Herhalde be.
Ay. Arkadaşlar çok pardon. Bir kırmızı kalem koydum. Tam yirmi üç dedim. Bay bay.